Aileleri adeta bitkisel hayat sürüyor. Bir yanıyla da hayat durmuyor. Eğlence programlarına 3-5 gün ara veriyoruz. Konserleri birkaç hafta erteliyoruz. Ama sonra hayat her yanıyla, acısının yanında neşesiyle de devam ediyor. Canlarını kaybeden annelerse bir ömür boyu ağlıyor. Bugün istesek de her şeye rağmen gülebilmeliyiz desek de pek gülemeyeceğiz. Son günlerdeki durumu konuşacağız. Ardından acımızın yanında akıp giden birkaç iyi olaydan söz edeceğiz. Sinemadan, festivallerden konuşacağız.
Evet, çok tatsız, hatta çok üzücü, kötü bir hafta geçirdik. Ben tabii ki bütün şehit ailelerine başsağlığı diliyorum. Bundan 12 yıl önce benim oğlum da 1995 yılında askere gitmişti. Ve o zaman da PKK'nın çok aktif olduğu bir dönemdi. Yurt dışından geldi, okuyordu orada, hemen askere gitti. Ve ben çocuk yurt dışındayken onu arada bir düşünüyordum, evladım inşallah iyi vakit geçiriyordur diyordum ama askere gittiğin günden itibaren bir dakika bile onu düşünmeden edemedim. Çok acı çekilen bir anne olarak, kadın olarak, yazar olarak, insan olarak işte bu şeyin, bu ölümlerin, bu terörün durması için elimizden geleni yapalım ama mümkünse savaşsız yapalım diye düşünüyorum.
Aysun, sen üniversitede okuyorsun. Bu haftayı nasıl geçirdiniz?
Bugün meeting vardı okulda. Çok yüksek bir katılım oldu. Ama faydası olmuyor. Günlerdir çok üzülüyorum. Sürekli düşünüyorum, uyku uyuyamıyorum. Sanki kimsenin aklına gelmemiş bir şey, daha önce kimsenin aklına gelmemiş bir şey benim aklıma gelecekmiş gibi sürekli düşünüyorum. Yüz milyonlarca soru var. Öğrendikçe aslında hiçbir şey bilmediğimizi görüyoruz. Ve sürekli bir söylem var. Bu emperyalist oyunlar, şu bu, ama bu oyunu biz göremiyor muyuz, okuyamıyor muyuz? Ya da bu bir ticaretse biz buna engel niye olamıyoruz?
Nasıl durduramıyoruz?
Yüz milyonlarca soru var ve gerçekten bir otoritenin, birilerinin bizi hiç olmazsa sakinleştirmeyi de bıraktım, aydınlatması gerekiyor. Bence en azından biz gençleri.
Güzel söyledi Aysun. Çünkü gerçekten gençler bu konunun geçmişini çok fazla bilmiyorlar. Ben de tabii herkes gibi bu haftayı allak bullak geçirdim. Hala da kendimde olduğumu söyleyemem. Çok çok etkilendim son olaylarla.
Bu arada tabii insan bu gibi durumlarda sıkıntısını paylaşacağı insanları, en yakınını, annesini arıyor, ondan dertleşiyor, eşiyle dertleşiyor ama annesiyle nedense bir başka konuşuyor insan. Belki de anneleriyle bir daha hiç konuşamayacak yavruları düşünüp daha çok anneme sığındım ve biz birlikte bir şiir yazdık. Daha doğrusu çoğunu o yazdı. Ben bazı yerlerine müdahale ettim. İzin verirseniz onu okumak istiyorum. Yiğidimi doğurdum, kuş sütüyle büyüttüm. Dağdan odun taşıdım, el verdim de yürüttüm. Barışa yol döşedim, taş söktüm, toprak döktüm. O yoldan feryat figan geçemem bir daha. Dağılsın kara bulut, güneş vursun bacama. Gözyaşı dökülmesin gül oyalı yazmama. Bu kadar acı yeter, gerek yok ki destana. Yetimim var, dulum var, onlar ersin barışa. Kime saldırmalıyız? Dünya kardeşine mi? Savaş tüten bir baca, barış olsa tüter mi? Sağduyusu olmayan doğru yoldan gider mi? Çok iyi düşünelim. Gül mü güzel, diken mi?
23 yıldır PKK terörünü konuşuyoruz. Bu 23 yılı